Nasıl bir belediyecilik anlayışı? Halka saygı duyan, kentliye hizmet anlayışını var olma sebebi olarak algılayan, bunun için gerekli bütün tedbirleri alan ve uygulayan, bu anlayışa karşı duruş sergileyenin kim olduğuna bakmaksızın belediyecilikle ilişkisini kesmekte kararlı olan bir belediyecilik anlayışı. Katılımcı, yönetimi halkla paylaşan, halk tarafından seçilecek mahalle meclislerinin, belediye meclisinde temsil edilemeyen partilerin temsilcilerinin oluşturduğu demokrasi meclisinin, mecliste temsil edilemeyen mücavir alanlardan oluşturulacak halk meclisinin, oluşturulacak sektörel danışma meclislerinin uyum içinde çalışacağı, halkın yerel yönetim faaliyetlerine, karar alma süreçlerine katılımın sağlanacağı bir belediyecilik anlayışı. Engellilerin yaşamlarının kolaylaştırıldığı, eşit hak ve yükümlülüklere sahip engelli vatandaşlarımızın kanunlarla korunmaya alınmış haklarının yanı sıra yaşamlarını kolaylaştıracak alanların yapılmasına önem veren, toplumla entegre ederek günlük yaşama katılımlarının sağlanabildiği bir belediyecilik anlayışını. Çevre ve su kaynaklarını halkını eğiterek idareli kullanan, atıkların mümkün olan oranda dönüşümünü sağlayan, yeşil alanları koruyup geliştiren, kentin ve kentlinin ihtiyaçlarını sağlayan, Atikhisar Su Havzası ve Kaz Dağları gibi kırsalın kaynaklarını koruyup gelecek kuşaklara aktarılmasını sağlamak için her türlü tedbiri alan ve bunun mücadelesini yapan bir belediyecilik anlayışını. Kültürel ve doğal değerlerini koruyarak imar planlarını uzun dönemli gelişme hedefleri çerçevesinde kent ölçeğinde elden geçirmeyi ilke edinen, kentsel dönüşüm önceliklerini kentli ile ilgili S T K'ların görüşleri doğrultusunda mülkiyet sahiplerini muhatap alarak yapan kamu yararı merkezli, katılımcı, geleceğin kenti planlamasını ilke edinen bir belediyecilik anlayışını. Yaratılacak yeni otopark ve mevcut so- sokak otoparklarının belediye eliyle düzenleyen, işleten ve bu sayede ciddi istihdamlar yaratan, Ancak olası suistimal ve düzensizliklerden dolayı halkın spekülasyonlarına yol açmayacak elektronik denetim ve yönetimsel düzenlemelerin yapılmasına inanan, bu konuda özel sektörü yatırıma teşvik etmek için gerekli düzenlemeleri yapan bir belediyecilik anlayışı. Sokak hayvanlarının çağdaş standartlarda barındırılıp belli alanlarda yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebildikleri ünitelerin yaratıldığı ve her canlının yaşam hakkının kutsal olduğunu anlayışını kabul eden bir belediyecilik anlayışını. Turizm kenti olarak kabul ettiğimiz kentimizde sadece sözde değil, turisti kentimize çekecek büyük projeleri belediye imkanları ve özel sektörle işbirliği içinde gerçekleştirecek, yatırımın sektörel danışma meclisi ve belediye meclisi tarafından kabul edilmesi koşuluyla imkanı yetersiz tesislerin kendilerini geliştirmesi için belediye kanunu ve bütçe imkanları çerçevesinde finansman sağlamaya hazır olacak bir belediyecilik anlayışını. Afet riskini minimize edecek, afet öncesi tedbirleri alan ve olası afet sonrası etkilenmeleri en aza indirecek kentsel bilgi ve afet yönetim sistemlerinin etkin olarak kurulup kullanıldığı bu konuda kamu ile işbirliği içinde vatandaşını eğiten bir belediyecilik anlayışı. Hiç kimseyi ötekileştirmeden herkesi sevgiyle kucaklayan, her şeyin birlikte yapılabileceği anlayışını yerleştirmek için bu yarışta biz de varız. Diğer aday adayları Sayın Gökhan, Sayın Özay'a başarılar diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Cem arkadaşımıza başarılar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi hem umudun hem özgürlüğün partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nde herkesin her yere aday olabilme, her yere seçilebilme şansı vardır. Bu anlamda aday olan, aday aday olan bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Örgüt olarak bu arkadaşlarımızın en demokratik şekilde yarışmasını sağlamak bizim görevimiz. Bu konuda ayrım gözetmeksizin herkese aynı mesafede e, mücadelelerini sürdürebilmeleri için e, gerekli koşulları sağlayacağız.
Cem arkadaşımızın bugün adaylık açıklaması vardı. Ben ilim milletvekiliyim. İşin usulü de odur. Beni davet etti. Geldim. Kendisine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Ama şu bir gerçektir ki Ee, yani partisini tanıyan, partisini, örgütünü tanıyan, partisinde kavga etmek istemeyen insanların bir yöntemi vardır. O da önce e, aday olacağınız zaman ya da aday adayı olacağınız zaman partinizle beraber bu işe karar verirsiniz. Partinizin önünden geçersiniz. Partinize gerekli açıklamayı bulunmak için izin de istersiniz. Partide açıklamayı yaparsınız. Bu hep herkesin hakkıdır. Ama unutulmaması gereken bir şey vardır. Daha işin başında ayrımcılığa girmezsiniz.
Değerli arkadaşlar, değerli partililer, bu sıcakta ve yazın tatil olduğu şu dönemde bizlere destek vermek için geldiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yukarıda gerekli basın açıklamasında uzun bir şekilde zaten sıcak altında vaktinizi aldık. Dışarıda daha fazla terletmemek adına çok fazla bir şey söylemeyeceğim. Ama hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum. Ne yapacaksak, ne yapacaksak bundan sonra birbirimize inanarak, güvenerek bir şeyleri değiştirmek adına hep beraber yapacağız.
Başkanım, size Çanakkale Kent Konseyi'nin seçmen beyannamesi, Çanakkale kentinin seçmen beyannamesini takdim ediyoruz.
Buyurun efendim. Daha önce okudum efendim.
Aday oldunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ileriki günlerde e, birlikte yan yana gelip bazı şeyleri değerlendireceğiz.
İnşallah. Başarılar.